Bahar, Banu Alya, Gökhan ne oturuyorsunuz ya?
Oturuyoruz biz.
Anne neden oturmayalım ya?
Bugün oyun parkına gidecektik ya.
Aa, unutmuşuz.
Evet.
Oley!
Gökhan'cığım sen de mutlu musun? Para harcayacaksın bugün.
Mutluyum ben de, çok güzel olsun, çocuklar mutlu olacak. Bugün çok değişik oyuncaklara bindireceğim onları.
Aa, ne diyorsun?
Evet.
İçeri beraber girmemize izin verirlerse hep birlikte gireriz olmadı. Sen de girersin.
Evet.
Tamam, ben de girerim.
Hadi bakalım o zaman üstümüzü giyinelim.
Hadi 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 üstünüzü giyin.
Anne.
Hadi bakalım. Efendim.
Babama diyelim mi her şeyi?
Ay çok haklısın anneciğim. <laughs> Tamam hayatım, bugün her şey sende.
Ya kitlemenize gerek yok. Tamam, her şey benden bugün.
Babanız bugün kendi isteğiyle her şeyi evet diyor. Hadi bakalım kıyafetlerinizi getirdim.
Yuppi!
Kıyafetlerimizi hemen giyinelim. Ben üstünüze atayım, giyinin, olur mu öyle?
Olur.
Hadi bakalım. Ay Banu Alya.
Allah.
Hadi geçin bakalım oraya. 1, 2, 3. İşte kızlarım hazır. Babası gördün mü yeni kıyafetlerini?
Oo, çok güzel oldular.
Kızlarıma yeni yeni güzel güzel onların rengini açacak kıyafetler de aldım.
Evet.
Arkadaşlar siz de Bahar ve Banu Alya'yı bizi beğendiyseniz yorumlara yazmaya, kanalımıza abone olmaya, bizi beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar.
Güzel.
Şimdi Bahar ve Banu Alya'nın saçlarını yapacağız. Nasıl istiyorsunuz saçlarınızı?
Ben iki kulak istiyorum.
Banu Alya'cığım sen?
Ben bir kulak.
Sen arkadan topuz istiyorsun herhalde.
Bir kulak.
Tamam. Hemen yapıyoruz ve bir an önce çıkıyoruz. Oyun parkı fazla kalabalıklaşmadan.
Hemen hadi çabuk.
Allah kızım dikkat et. Hemen gidelim bir an önce, orada rahat rahat oyun oynayalım. Videomuzu çekelim. Arkadaşlarımız da bizi izlesin. Bahar'cığım kalk bakalım, saçlarına bakalım. Arkadaşlar Bahar'a çok güzel yeni yeni tokalar da almışım. Gel bakalım kelebekli tokanı gösterelim arkadaşlarımıza.
Anne benim de kelebekli tokam var.
Arkadaşlar böyle evet Banu Alya'nın da var. Şimdi Banu Alya'nın saçlarını da yapacağız.
Anne ben aynadan bakmaya gidebilir miyim?
Hadi sen git bakmaya. Banu Alya'cığım gel. Senin saçlarını da iki kulak yapalım mı?
Hayır,
Ama çok güzel olur. İki tane toka takacağım sana da ablan gibi. Baksana bunu da takacağım. Çok güzel tokaların.
tamam.
Tamam mı? Evet Banu Alya'cığım sen kalk bakalım.
Bakayım.
İşte arkadaşlar Banu Alya da çok tatlı. Allah kızım sen sürekli düşüyorsun. Dikkat et birazcık.
Ne düşüyor valla.
Hadi bakalım biz de hazırlandığımıza göre bir an önce çıkalım.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım, hadi aç anneciğim aç.
Aç kapıyı.
Hadi yürüyün gidelim.
Aa!
Aa Zeynep sen de hazırlandın mı?
Evet.
Hadi o zaman hep birlikte gidelim oyun parkına, bugün çok eğleneceğiz.
Evet.
Kızlar acele edin ya. Oyun parkı çok dolacak sonra istediğiniz gibi oyun oynayamayacaksınız. Ayakkabılarımızı giyelim. Hemen babanız arabayı çalıştırmak üzere zaten, ondan sonra çıkalım. Bugün hangi oyuncaklara en çok bineceksiniz onları bir düşünün bakalım.
Ben kaydıraktan en çok kaydım. En sevdiğim.
Çok yüksek bir kaydırağı vardı kızlar, bir de böyle kocaman kocaman kare kare şekilleri var.
Evet. Anne.
Onların içine atlıyorsunuz. Hadi bakalım babanız geldi, hadi. Hemen geçelim arabaya, gelin çocuklar.
Anne. Sen.
O taraftan biniyorsun sen, o taraftan bin. Gel bakalım.
Zeynep siz de böyle binin. Geç anneciğim. Evet çok sıcak ama idare edeceksiniz kızlar. Biraz daha serinler arabamız. Kızlar eğlenceye hazır mısınız?
Evet, çok hazırız ama çok sıcak hava.
Camları açtık birazdan. Kızlar serinleyeceksiniz.
Evet. Anne halacığım ne zaman gideceğiz ya? Biz oraya hemen gitmek istiyoruz. Bir şeyler oynamak istiyoruz oyuncaklarla.
Bir şey söyleyeceğim size. Yaklaşık 10 dakika sonra oyun parkındayız. Ve tam birer saat, belki de 1,5 saat, bilmiyorum, oraya gidince bakacağız. İstediğiniz kadar istediğiniz oyuncağa binebileceksiniz. Çocuklar inin bakalım. Geldik. Hadi kızlar gelin bakalım ama dikkat ediyoruz çünkü burası otopark ya. Arabalar her an çıkabilir.
Evet, arabalara dikkat etmeniz gerekir.
Ve arkadaşlar biz yüzümüzü tuttuk.
Evet, el ele tutuşun. Evet çok yandınız çünkü. El ele tutuşun Zeynep, Bahar siz. Banu Alicim sen de benim elimden tut. Böyle o kızım tren gibi olduk ya. Siz ikiniz arkamızdan gelin, biz Banu Ali ile önden gidelim hadi. Siz arkadan geçin. Ama Bahar'cığım anneciğim arabalar gelir baksana. Çok fazla araba var burada. Gel Banu Alya. Geldik AVM'ye arkadaşlar. Burası gerçekten çok büyük bir AVM. Oyun parkının da güzel olduğunu böyle videolardan izledik. O yüzden buraya geldik. Bakalım neler göreceğiz, beğeneceğiz mi? Biz de çok merak ediyoruz. Çünkü ilk defa geliyoruz bu AVM'ye. Hadi bakalım üst kata çıkacağız herhalde. Genelde oyun parkları hep üst katta oluyor.
Evet.
Bakalım.
Buralar oyun parkına benzemiyor.
Evet anneciğim, burada genelde mağazalar var. Mağazalar olduğu için biz üst kata çıkacağız. Orada değişik değişik oyuncaklarla oynayacağız. Banu Ali en önde arkadaşlar. En küçük olmasına rağmen ve burası bayağı bir serinmiş. Yürüyen merdivenden dikkatli bir şekilde iniyorsunuz. Şu kenarları sakın ayaklarınızı sürtmüyorsunuz, tamam mı?
Yoksa ayakkabılarımız.
Evet, ayakkabılarınız sıkışabilir. Hatta ayaklarınız bile acıyabilir. Şimdi diğer tarafa dönün, ineceğiz hadi. Evet arkadaşlar, sonunda en üst kata çıktık ve şurada renkli renkli bir yer görüyorum. Evet, park, tema park yazıyor. Gidelim bakalım arkadaşlar, umduğumuzu bulabilecek miyiz merak ediyorum. Çünkü çok büyük denildi bize.
Evet.
Sizce denildiği kadar büyük mü küçük mü?
Bence orta. Bence de.
Orta diyorsun. Bence de orta olabilir. Çünkü biz daha önce birçok oyun parkına gittik.
Evet.
O oyun parkları da bayağı büyüktü. Bakalım bu nasıl?
Evet.
Hadi bakalım oyun park. Ne oldu? Nereye gidiyorsunuz? Aa, Barbie'li çanta. Banu Alya'nın en sevdiği. <gasps> Banu Alya çok güzelmiş bu çanta.
Sen de
Ama bir bakalım, dur ilk önce bakalım. Ama bu sana çok büyük anneciğim. Tak bakalım sırtına. Tak, evet. Dur anneciğim, Bahar kardeşine bak. Banu Alya ama bu sana çok büyük oldu. Babası hiç oldu mu yani?
Olmadı olmadı. Ona biraz küçüğünü alalım.
İçebiliyor.
Çok ama yine de çok büyük. Anneciğim sen de anaokuluna gideceksin. Bunu çıkart. Anaokulu çantalarına bakalım.
Bakın şu çantalar da çok güzelmiş.
Dur hepsine bakalım. Bir dakika şunu asalım ya. Nerede buldun? Anneciğim ama o da büyük Banu Alya. Aşkım bu da büyük sana.
Şuna
Bir dur Bahar, ilk önce kardeşine bakalım. Sonra seninkine bakalım, tamam mı?
Aa, ben de bunu çok beğendim.
Banu Alya bu da büyük sana anneciğim. Çantalar çok güzel ama büyük. Koluna takmadın şurayı. Koluna tak. Bu da büyük Banu Alya, yani hiç olmadı.
Anne bu.
Anneciğim bunlar çok büyük size.
Bağır.
Biraz küçüklerine bakalım.
Hala bu bana olabilir ben.
Evet, o sana bir tık belki olabilir. Hatta sana bile büyük olabilir.
Anne.
Bak babam bulmuş Banu Alya, gördün mü? Hii, çok güzel. Banu Alya hem de rafadan tayfalı.
Bahar bak.
Onu mu beğendin?
Onu bırak kızım, o güzel değil.
Ama bence bu daha güzel Banu Alya. Arkadaşları da onu beğenir.
Herkes dikkat.
Dikkat edin. Sen onu bir tak bakalım Banu Alya'cığım sırtına. Dur, diğer kolunu da tak. Arkadaşlarımız da bir baksın nasıl olmuş sana. Dön bakalım arkanı.
Olmuş. Bakın beslenmesi de var bunun.
Arkanı dön. Dön anneciğim iyice. Dön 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 dön. Bir dur anneciğim. Aa, işte bu çok güzel oldu.
Rafadan tay.
Bunun beslenmesi de vardı değil mi?
Evet bakın.
Onu da alalım. Ona da bakalım. Ver bakalım Zeynep'ciğim onu bana. Hii, Banu Alya, bunun içine sana güzel güzel yemekler koyarım.
Nerede mi?
Bir tek suluğun eksik anneciğim. Bir tane de suluk bakalım.
Anne.
Ay Bahar, o da çok güzelmiş. Onu da bir sen tak bakalım bir. Ama biraz büyük gibi. Babası büyük değil mi bu?
Evet. Aa.
Bahara da büyük ya. Gerçi tam oldu gibi.
Tam mı oldu? Bir tak bakalım.
Evet tam oldu.
Dön bakalım arkanı. Arkanı dön. Aa, bu iyi oldu babası sanki.
Bakayım bir dönme.
İyi oldu, iyi.
Güzel oldu.
Tamam o zaman. Olmadı, bunları alalım. O zaman burada arkadaşlarımıza bir bay bay yapalım. Oyun park videomuzu da bir sonraki videoya yapalım.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere Banu Alya çok coşkulu, çok mutlu. Çünkü neden? Neden Banu Alya?
Çünkü pembiş video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, pembiş videosu biliyorsunuz Banu Alya tam bir pembe aşığı. Kıyafet, abur cubur, böyle aklınıza gelebilecek defter, kalem, her şeyin pembesini çok seviyor. Ve bu videoyu çekmeyi çok istedi. O yüzden arkadaşlar şimdi ilk olarak neyden başlayacağız?
Üstlerinden.
Evet, ilk önce arkadaşlar bu normal kıyafetleri Banu Alya'nın.
Alalım.
Şimdi Banu Alya pembiş kıyafetlerini giyecek. Bu tişörtünü giyecek. Şu eteğini de çok seviyor Banu Alya.
Evet.
İçinde pembeleri var bu eteğinin de. Şimdi o zaman üstümüzü değiştirelim ve diğer pembe şeylere geçelim. Evet arkadaşlar, Banu Alya hazır. Ay evet, işte döndü tatlış kızım benim.
Anne bir şey unuttuk.
Ne unuttuk aşkım? Ay nereye gidiyorsun? Ay nereye gittin?
Olay.
Hii, pandufların mı? Ama anneciğim hava çok sıcak. Yaz ayındayız. Pandufları niye giyiyorsun ya?
Hayır ben bunu çok seviyorum.
Anneciğim ama yaz dönemindeyiz. Onları niye giyiyorsun ya?
Giyeceğim.
İyi hadi giy bakalım o zaman. Giydin pantoflarını. Evet arkadaşlar, Allah dikkat et kızım, düşeceksin. Pantoflarını da giydin. Banu Alya, peki toka olarak, taç olarak hangilerini seçeceksin? Bak ben hazırladım onları da buraya arkadaşlar. Hazırladık Banu Alya'nın taçlarını.
Burada da peynir var.
Evet, pembiş peruğumuzu da takacağız. Bunları peruğun üstüne takacaksın anneciğim. Peruğun üstüne hangisini takmak istersin?
Anne. Bu daha pembe, hoşlan bunu alıyorum.
Bunu mu seçtin? Tamam.
Şunu.
Tamam olur. O zaman bunları takmana gerek yok onu taktığına göre. Peki bu ojelerden hangisini seçeceksin?
Bu.
Bunu seçiyorsun, tamam. Peki Banu Alya anneciğim, abur cubur olarak yiyecek içecek neler aldın?
Anne hayır, onu hiç söyleyemem. Sürpriz olsun.
Sürpriz mi olacak?
Evet.
O zaman arkadaşlar sürpriz olacağına göre biz Banu Alya'nın peruğunu takalım. Tacımızı da takalım. Ondan sonra abur cuburlarımıza geçelim. Çünkü ben merak ediyorum çok. Acaba Banu Alya neler aldı? Ve Banu Alya hazır arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Saçlara falan pembiş pembiş, toka pembe, gözlük pembe, pandufları pembe, kıyafet pembe. Her şeyin çok güzel oldu.
Bakın anne.
Evet, saçlarına bakın, kıvır kıvır hem de pembe. Banu Alya'nın en çok istediği. Sonunda oldu Banu Alya. Her istediğin oldu bugün, farkında mısın?
Anne, o zaman biz sesi sezelim.
Milkshake mi hazırlayalım? Ama anneciğim milkshake için çilek falan lazım. Almadım ki ben onlardan.
Anne senden bak nasıl yapacağız.
Allah Allah.
Sana göstereyim sürpriz.
Aa, çok merak ettim. Banu Alya neler aldı acaba ya?
Gel gel.
Geliyorum. Ay, merak ettim. Nasıl yapacağız? Çilek de yok evde. Banu Alya kendi aldı herhalde. Nasıl yapacağız Banu Alya şimdi? Allah Allah, ne yapıyorsun? Dolabı açtın. Neler alıyorsun Banu Alya? Ne aldın bakayım? Yüksek proteinli milkshake. Aa, hazır milkshake almışsın. İnanmıyorum. Bunu yapacağız. Nasıl yapacakmışız? Bir bardak sütü kavanoza. Kavanoz getir hemen bakalım bir tane. Arkadaşlar bir bardak sütle Banu Alya'ya milkshake yapacağız.
Getirdim.
Aç bakalım kavanozun ağzını. Tamam. Bir bardak süt koyacağız.
Ona çok çalkalayacağım.
Sonra da bunu kavanozun içine koyup böyle çalkalayacağız. Hazır mısın çalkalamaya? Evet anneciğim, şimdi ben sütü koydum. Şimdi bunu açacağız. Bunu sütü bunun üstüne koyacağız. Sonra çalkalayacağız değil mi?
Anne ben ama çok heyecanlıyım.
Acaba tadı nasıl olacak? Ben çok merak ediyorum. Hem de yüksek de proteini varmış yani. Ama kestim anneciğim.
Anne ben dökeceğim.
Dur ama sen dökebilirsin anneciğim. Ağzını çünkü hepsini açtım. Bakalım. Hii, şunun renginin güzelliğine bakın.
Sen dökün.
Pembe pembe.
Ben bu bardağı dökeceğim.
Hadi dök bakalım ama dikkat etmen lazım. Anneciğim dökersin sen, bırak ben dökeyim. Hop.
Aa, arkadaşlar çok güzel oldu ya.
Bakayım karıştıracak mı?
Şimdi bunu çalkalayacağız. İyice kapattım Banu Alya.
Ben saldıracağım.
Çalkala hadi bakalım. Dikkat et ama sakın düşürme bak. <laughs> Düşürürsen pat diye her yer pes pembe olur Banu Alya. Çalkala çalkala, aferin sana. Sonra bunu hangi bardağa koyalım Banu Alya? Sen şu bardağı seviyorsun, buna koyalım mı?
Pembe. Evet, çok seviyorum.
Tamam.
Ana ama ben orada bir tane daha pembe bardak gördüm. Pembe çiçek.
Banu Alya bak.
Tamam.
Pembe pipet de buldum sana. İçersin bunu.
Yeter mi?
Ver bakayım birazcık da ben kuvvetlice çalkalayayım. Arkadaşlar rengi gerçekten muhteşem oldu. Banu Alya bence yeter artık. Kavanozu açalım, bardağımıza dökelim, soframızı kuralım artık.
Evet yeter. Bu fırçanı ben sana.
Banu Alya, bunun tadına hemen bakacak mısın sen?
Evet. Ne artık
Kapağını biraz zor açtım. Döküyorum. Hazırsın değil mi?
biliyorum.
Arkadaşlar şuna bakın ya. Çok güzel koktu Banu Alya. Kokusuna bayıldım. Tadına bak bakalım, beğenecek misin? Aa, dibinde azıcık kalmış ama olsun. Tadına bak bakalım.
Gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Evet.
Çok bastırmışsındır ondan. Hala mı gelmedi? Aa, pipetten mi gelmedi acaba? Şuradan bak bakalım tadına. Nasıl? O zaman soframızı kuralım mı bir an önce?
Evet.
Neler almış şuna bakar mısınız? Pembe çilekli puding almış.
Bakın arkadaşlar.
Hello Kitty'li çikolata almış. Hem de üçlü, şunun tatlışlığına bakar mısınız?
Anne bir bakabilir miyim?
Aa, çok güzel kekler almış.
Evet, çok güzel.
Değişik değişik iki tane kek, hem de pembe pembe bulmuş hepsini.
Anne bak hepsi.
Biri vişneli, biri çilekli.
Bak hepsi.
Hüptürük almış. Aa, Hello Kitty'li ne kadar çok abur cubur almışsın Banu Alya.
Bak.
Nereden buldun bunları? Bütün marketleri gezdin herhalde.
Evet.
Evet arkadaşlar, çok faydalı olan bir şey almış sonunda, kefir. Hem de çilekli almış. Çok tatlış olmuş Banu Alya. Bunu çok iyi yapmışsın anneciğim.
Evet.
Aferin sana. Hadi bakalım birazcık milkshake'inden iç.
Tamam.
Pastandan da yiyecek misin? Arkadaşlar pembiş pasta Banu Alya'nın en sevdiği pembe pasta.
Anne.
Pastandan da yiyecek misin?
Onu en sona saklıyorum.
En sona mı saklıyorsun? Tamam. Hangisiyle başlayacaksın? Ne yiyeceksin şimdi sen buradan? Söyle bakalım.
Bu.
Hüptürüyü mü açacaksın? Aç bakalım ye hadi. Aslında onun dondurması da çok güzel oluyor Banu Alya. Bence bir tanesini ye. Diğer ikisini de dondurma yapalım, olur mu?
Tamam.
Aç bakalım poşeti.
Anne bir tanesini doldurmaya.
Tamam olur. Sen nasıl istersen öyle olsun.
Ben bir tanesini yiyeceğim.
Tamam. Hadi ye bakalım. Aç Banu Alya, bana da verecek misin? Çok güzel görünüyor çünkü.
Yiyeceğim tabii.
Banu Alya, sana inanmıyorum arkadaşlar. Pembe kağıt helva bulmuş ya.
Evet.
Bunun arasına dondurma mı koyup yiyeceksin?
Evet. Çıtır çıt kendi.
Bir şey diyeceğim. Hem kağıt helvan pembe hem de pembe dondurma yiyeceksin değil mi?
Evet.
Dolapta pembe dondurma gördüm. Onu da sen aldın tabii ki. Dondurmayı en son mu yiyelim Banu Alya?
Evet.
Tamam hadi bakalım, hüptiriğini açayım ben sana.
Bu Pasta ve bunları ikisini
Pasta ve dondurmayı en son yiyeceğiz arkadaşlar. Banu Alya, peki hüptiriğini açayım mı? Sen açabilir misin? Hadi açayım ben sana. Al bakalım anneciğim, hüptiriğini de açtım. Arkadaşlar Banu Alya bugün her istediğine kavuştu. Pudingler, Hello Kitty'li pembiş pembiş abur cuburlar, kefirler, milkshake'ler, her şeyi aldı. Tam da Banu Alya'nın istediği gibi bir gün oldu. Banu Alya, pastana ve dondurma. İlk önce pastaya mı geçelim, dondurmaya mı geçelim? Hangisini istiyorsun? Dondurma mı? O zaman ben senin kağıt helvanı açayım. İçine de pembiş dondurma koyup getireyim mi? Ver bakalım kağıt helvanı anneye. Arkadaşlar Banu Alya hüptiriği yiyeceğim diye konuşmuyor bile yani. O kadar çok özlemiş hüptiriği. Evet arkadaşlar, kağıt helvayı açtım. Şunun renginin güzelliğine bakın ya. Pembe pembe. Şimdi burada da dondurmanın pembe olanından Banu Alya'ya koyacağım arkadaşlar. Banu Alya çok sevecek tabii ki. Baksana, bunu da bitirmiş arkadaşlar. Bunu yeni almıştık. Çaktırmadan hemen Banu Alya dondurmanın yarısını bitirmiş. Konseptimize uygun olsun bari. Kaşığımızı da pembe aldım. Dondurmamız da pembe. Her şeyimiz pembe. Şöyle şunu arkadaşlar dondurmayla kaplayacağım şimdi. Evet arkadaşlar, dondurmayla kapladım. Şimdi üstüne de şöyle kağıt helvanın yarısını da koydum. Hii, şuna bakın ya. Her yer pembe. Arkadaşlar bu birazcık turuncu gibi görünüyor ama normalde rengi pembe. Herhalde kameranın açısından. Banu Alya, bitirdin mi hüptiriğini? Baksana, sana hamburger gibi dondurma getirdim. Hem de kağıt helvalı. Bak bakalım tadına, nasıl tadı? Isır bakalım. Oo, sese bakın arkadaşlar, çıtır çıtır, o da taptazemiş. Banu Alya, dondurmayı çok mu koymuşum? Sığmadı mı ağzına?
Şurada da dillerimi.